Dikkat dikkat! Fanta ve kola tsunamisi geliyor. Acilen bütün köy halkının güvenli tsunami alanlarına geçmesi gerek. Tsunami yaklaşık on metre yüksekliğindedir. Eğer dışarıda kalırsanız ölme riskiniz çok yüksek. Çabuk güvenli alanlara geçin. Dikkat dikkat!
Olamaz. Tsunami gitgide yaklaşıyor. Bütün etrafımızı sarmış durumda. Çabuk herkes korunaklı yerlere geçsin. Köylüler çabuk geçin. Yoksa öleceksiniz.
Gelin gelin, benim beşim çok güvenli. Benimkinden Fanta, Cola hiçbir şey giymez.
Hayır, benimki daha güvenilir. Kesinlikle benim base'ime gelmelisiniz. Çabuk buraya gelin köylüler.
Bak sana kimse gelmiyor. Benimkine herkes geliyor, gördün mü?
Hey hey hey, herkes buraya gelsin.
Burası bir arabada.
Ne yapıyorsun lan sen, benim yerimi nasıl kırarsın? Manyak mısın, git buradan.
Aa, kız bebek Sonic'in yerini kırdılar. Benimki iyice sağlam oldu mu? Şöyle bir kat daha cam çekeyim de şuraya. Ne olur ne olmaz. Tsunami'den iyice bir koruyayım ben base'imi. Şuraya hatta iki tane kapı koyayım. Daha güvenilir olur. Evet, şimdi daha güzel oldu. Bu arada base'imizin içini istediğimiz gibi güvenli bir şekilde yapabileceğiz. Çünkü içeride Game Mode birdeyiz. Dışarıda ise Game Mode sıfırdayız. Zaten tsunami birazdan buraya doğru gelecektir. Köylü köylü gel gel içeri geç. Evet tamam. Şimdi buraya çok güzel bir alan yapalım. Buraya yataklarımızı koyalım. Belki game modumuz bile sınırlı olabilir. O yüzden hemen şuraya birkaç tane yatak koyacağım. Herkesin yatabileceği bir alan olsun. Buraya da küçük bir tuvalet yapacağım ki tuvaletimiz olsun. Hemen buradan tuvaletimizi, havlularımızı, lavabomuzu da alalım. <gasps> Yaklaşmış, daha da yaklaşmış. Şuna bakın. Kız bebek Sonic'in base'i bence kesinlikle dayanıklı değil diyecektim ki. Kapı yapmış hemen benden görüp de. Kıskanç ya. Şuraya tuvaletimizi koyalım. Havlularımız. Evet, burada ihtiyaç tarafımız var. Burada da yatak tarafımız bölümümüz var. Dışarıdaki köylülerin hiçbirisi yaşamıyor. <gasps> Galiba radyasyon saçıyor bu içecekler. Bakar mısınız? Tsunamiler radyasyonlu olabilir ya da asitten dolayı köylülerin hepsini öldürmüşler. İyi ki içeride kaldınız köylüler. Bakın dışarıda hiç bir kişi bile kalmamış.
Siz merak etmeyin köylüler. Burada çok güvenlisiniz. Ben şimdi buraya bayağı bir eşya ekliyorum.
Bizim de eklememiz lazım. Hemencik başka ne ekleyebiliriz? Köylülerin dikkatini dağıtmak için, onları birazcık sakinleştirebilmek için televizyon ve koltuk koyacağım buraya. Televizyon haberleri inşallah açmazlar ama televizyon izlerlerse burada birazcık da olsa rahatlayabilirler. Şimdi hemen şuraya şöyle bir tane televizyon izleme alanı yapacağım. Buraya şöyle televizyonumuzu koyalım. Bir de şöyle şu tarafta mı olsa televizyon? Şöyle şu tarafta da olsun. Yatarkenden de yatarken de izleyebilsinler şöyle. Bir tane de şöyle şuraya televizyon koyalım. Evet köylüler, yataklarınıza geçip güzelce keyif yapabilirsiniz. Sakin olun, şimdi size güzelce yemek de vereceğim.
Karnınızı da doyurun. Siz merak etmeyin. Bu tsunami'yi durdurmanın bir çözümünü bulacağım. Ben Berca'ysam tsunami'nin çözümünü de illaki bulacağım. Şimdi hemen şuraya bir sürü meyve koyalım. Pizza koyalım. Birazcık tatlı koyalım. Sosisi koyalım. Oh, yeme de yanında yat. Bakın köylüler, sizin için çok güzel yemek alanı yapıyorum buraya. İstediğiniz gibi yiyip içebilirsiniz. Şöyle burayı kocaman uzatalım. Şöyle. Oh, mis gibi oldu valla. Ben olsam var ya kesinlikle benim beyzime gelirdim. Bakar mısınız? Benim yerim ne kadar da güvenilir bir yer. Kız bebek Sonic'ine bakalım bir de. Şöyle şurayı da kapatalım. Oo, o da bayağı bir şey yapmış aslında. Onunki de güzel duruyor. Bir de bir sürü tuvalet koymuş. Tamam, bu kadarı yeterli olur. Burası birazcık karışık oldu ama merak etmeyin arkadaşlar. Burayı zaman geçtikçe daha da güzel yapacağız. Şimdi ilk önce dışarıya çıkıp büyücüye gideceğiz. Büyücünün tsunami'ye güzel bir iksir hazırlayacağını düşünüyorum. Kız bebek Sonic, buradan çıkalım ve artık büyücüye gidelim.
Hayır, ben asla base'imden çıkmam. Sen gidiyorsan git. Bu base'de biz çok güvenli bir şekildeyiz. Bak benim giysilerim bile var.
Vay be, gerçekten giysileri bile var. Of ya, bu da benimle versus atıyor. Şimdi sırası mı kız bebek Sonic? İkimiz de, ikimizin de base'leri bir işte. Hadi gel dışarıya çıkalım. Şu tsunami daha da büyümeden dışarıya çıkıp büyücüye gidelim. Ben nasıl çıkacağım buradan? Köylü dikkat et. Su bence asitli veya suda başka bir şey var.
Evet, giy bunları. Eyvah, dışarıda kalanlar ölecek gibi. Köyde çık çık duymuyorsun mu?
<laughs> Köylü nasıl kovuyor? Hemen şu kız bebek Sonic'in verdiği giysileri üstüme geçiriyorum. Şu şekilde geçirelim bunların hepsini. Oo, bu bayağı iyi bir şeymiş. Baksanıza. Bakayım nasıl duruyor? Vay, çok iyi durdu. Hadi şimdi büyücüye doğru gidelim. Hop, sakın değme aşağı. Gerçi değsek de artık giysimiz var. Bu korumalı giysiyle hiçbir şey olmaz bize. Hop, zıpla zıpla zıpla, çabuk çabuk hadi su. <gasps> Eyvah. <laughs> Kız bebek Sonic birazcık kolaya değdi gibi.
Ay, kola yapış yapış. İğrenç, bu nasıl bir şey böyle? Yapış yapış oldu.
Hadi çabuk büyümeden oraya bir yol yap.
Ne yapacağız? Kolanın içinden mi geçeceğiz? Bir şey diyeceğim Berca abla, baksana büyücünün kapısı kilitli gözüküyor.
Eyvah! <gasps> Büyücü kapıyı kilitlemiş. İçeriye istesek de giremeyiz. Başka bir yol var mı?
Gel gel. Gel lağımdan giyeceğiz. Büyücü buradan oraya bir tane yol yapmıştı. Ben biliyorum. Bir gün büyücüyü takip ettiğimde görmüştüm. Buraya giriyordu. Eee nerede, ne yapacağız? Ne oldu? Hiçbir şey yokmuş burada.
Allah seni kahretmesin kız. Ha? Aa, nereye geldik be? Kız bebek Sonic. <laughs> Baksana bir yere geldik. Gerçekten de doğru söylemişsin. Dur, beni de bekle. Ben de geliyorum. Hop, sakın aşağı düşme. Dikkat et, aşağıda Lav var. Renkli lav hem de spektrite lav. Hop zıplıyorum, geliyorum. Allah! Burada trambolin varmış. Hop. Bir, iki ve üç. Hop zıpladım. Oley, tutundum. Hop buraya zıplayalım buradan da. Huh, terledim be. Burası ne kadar garip bir parkurmuş. Heyecanlandım. <gasps> Eyvah, az kalsın düşüyordum. Ben de bekler misin kız bebek Sonic? Çünkü burası amma garip bir yermiş.
Gel gel şimdi buradan zıplayacaksın. Benim olduğum yere evet doğru geliyorsun. Şimdi beni takip et. Buradan da dümdüz gideceğiz. Hoppa zıplıyoruz.
Bu ne, nasıl bu kadar hızlı yapıyor ya? Dur bir dakika, hemen buradan da karşıya zıplıyoruz. Trambolinden de sana doğru geliyorum ve zıpladım. Oh, oldu mu? Hala daha bayağı bir gidiyor burası. Ne yapacağız ya? Emin misin burası büyücüye çıkıyor? Emin misin yani? Bak belki farklı bir yere gidiyordur kız bebek Sonic. Boşuna şimdi bir gideceğiz. Bütün kola ve fanta tsunamisi köyümüzü sarmış olacak. Ne yapacağız?
Yok yok sen bana güven. Gel gel. Buradan doğru gideceğiz. Ben eminim gördüm diyorum sana. Bana inanmıyor musun yahu?
Tamam ya tamam, inanıyorum sana. Geliyorum işte, oradan değil buradan. <laughs> Yanlış gidiyorsun. Hop zıplattım seni. Ay.
Sakın ittirme beni Berca abla, düşeyim yoksa. Hop zıplıyoruz ve karşıya geçiyoruz. <laughs> Çok güzelmiş burası, çok eğlenceli. Ben çok sevdim burayı. Gel Berca abla gel, bak çok az kaldı.
Ha, bayağı heyecanlı kız bebek Sonic. Ay bayağı eğlenceliymiş. Baksana kanter içinde kaldım burada. Ay, az kalsın aşağı düşüyordum. Nereye geldik? Aa, kapı kapandı ya. Hah, ne burası? Işınlayıcı. Burada ne var? Ne ne elindeki ne?
Anahtar büyücünün kapısını anahtarı, bak ben sana demiştim. Büyücünün burada gizli yeri var diye.
Ee, peki kola tsunamisinin içinden nasıl geçip gideceğiz?
Sen merak etme. Maskeyi tak ve sonra oraya gireceğiz.
İnşallah bir şey olmaz. Hadi gidelim. Ay hemen geldik. Burası neresi? <gasps> Kolanın içindeyiz. Kız bebek Sonic çabuk aç şu kapıyı.
Sen de sen de anahtar sende. Evet, tamam burada kola yok mu?
Tamam dur açıyorum. Bakalım içeride ne var? Hey büyücü. Büyücü yok. <gasps> Büyücü buradan çıkmış gitmiş. Kapıyı da kilitlemiş buraya bir şey olmasın diye. Bu ne ya? Tsunami makinesi mi? Nasıl? Yani tsunami'yi büyücü mü yapmış?
Ne? İnanmıyorum. Aç Berca abla, aç bütün tuşlara bas.
Hayır hayır hayır. Sakın onu yapma.
Ya aç, bir şey olmaz. Tsunami o yapmış işte. Bak tsunami yok edeceğiz şimdi.
Eyvah! Kız bebek Sonic emin misin? Ya komple bütün şehri tsunami'yi sardıysa şu anda?
Ya yok ya. Bence bu, bu makineyi bozarsak olur. Tsunami duyuyor.
<gasps> Eyvah! Bence keşke böyle yapmasaydın.
Yok yok bozacağım makineyi. Burayı da yiyeyim. Tamam işte oldu. Kurtulduk bence.
Ben pek emin değilim. Dışarıda halen daha kolalar var.
Oh ne güzel de yedim. Hadi gidelim. Bence tsunami birazdan duyuyor.
Pek emin değilim ben. Bütün sistemi bozdun ya. Bakalım gitmiş mi? <gasps> Olamaz. Bütün her yeri Sarmış. Boğulacağız, çabuk çabuk. Baksana, kola zehirli zehirliyor bizi. Çabuk hemen yerlerimize geçmeliyiz. Boğuluyoruz kız bebek Sonic, çabuk. Eyvah, boğulacağım boğulacağım boğulacağım. Hemen geri içeri, kapıyı da kapat, içeriye su girmesin. Ha, girdim valla.
Anam anam. <coughs> Aman ne oluyor?
Eyvah ya, bütün her yeri sarmış. Ne yapacağız? Mecbur burayı geliştirmemiz lazım. Ben buraya çok güvenli ve çok güzel bir yer yapacağım. İnanıyorum. Hatta yerin altında yok değil mi? Evet, yerin altına da güzel bir yer yapacağım.
Anam şu kaçıyor buraya. Dikkat edin köylüler. Sıkı tutunun. Buraya çok güzel bir yer yapacağım. Şimdi siz merak etmeyin.
İnşallah bakalım kiminki daha iyi olacak. Benim yerim daha iyi olacak. Senin köylülerini de ben alacağım. Şimdi hemencik buraya çok ama çok güvenli bir yer yapmamız lazım. Ne yapıyorsun? Sakın öyle bir şey yapayım deme.
Bir şey diyeceğim Berca abla. Beş atmak yerine buradan beşlerimizi birleştirsek mi daha büyük olur.
Büyük mü? Aslında bu mantıklı. Bana ihanet etmeyeceksen olur.
He, şaka.
Sen var ya sen. Kız Bebek Sonic senin. Yapma, sakın yapma. Sakın kapat buraları. Görüyor musunuz arkadaşlar? İhanet etti resmen bana. İçeriği Fanta'yla dolduruyor. Sakın yapma bunu. Yoksa sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
<laughs> Bir şey fanta yaptım içeriye. O canıma değsin.
Sen bekle bekle. Al senin beyzine. Kendi beyzini de kırmış. Al sana, al sana. Her tarafını kırayım da. Ha, kendisiyle uğraşmaktan benimle uğraşamasın. Tamam. Şu an daha iyi oldu. Kız bebek Sonic'in buraya dokunamaması için buraya daha güvenli bir yer yapmam lazım. Mesela yerin altına çok güzel bir yer yapmamız lazım ki buraya kimsenin girememesi lazım. Şimdi buraya ilk önce şöyle bir set çekelim. Burayı güzelce açalım. Şimdi buraya daha iyi bir yer yapacağız. Köylü sen bir yukarı çekil bakalım. Burada böyle heyecanlı bir şekilde yürüyorsun. Benim de dikkatimi dağıtıyorsun. Gel bakalım seni şöyle yukarıya çıkaralım. Evet, şimdi şöyle içeriye doğru girelim. Kız bebek Sonic'lerin beyzi ha, Fanta içinde mi dolu? <gasps> Aa, eyvah, ne olmuş ya? <laughs> Fanta dolmuş beyzleri. Belki yer altına yer yapıyor olabilirler. O yüzden hemencik şöyle biz de yerimizi yapalım. Şimdi bir şu taraftan set sıfır çekelim. Bir de diğer taraftan. Buraya üst alan gibi büyük bir alan yapacağız. Nerede bitiyor? Şurada. Bir tane şuradan çekelim. Bir de şu tarafa doğru gidelim. Hatta şuradan kıralım direkt. Yerin altına şöyle girelim. Evet, şimdi şuraya da şöyle. <gasps> Eyvah. Oo, bakın burada çok güzel bir mağara buldum. Şimdi oradan bu tarafa bir tane şöyle set sıfırımızı hemen çekiyoruz ve oldu. Aynen, bakın mükemmel oldu. Şimdi buraya çok ama çok güzel bir oda yapacağım. Hem böyle oyuncu odası olacak hem de böyle vakit geçirebileceğimiz güzel bir oda olacak. Şimdi şöyle şuraya bir tane zemin çekelim. Bakalım birazcık yüksek olmuş. Bir kat daha düşürelim. Hatta vaktimiz olursa burayı bir kat daha yükseltebiliriz. Yani üç katlı yapabiliriz. Şimdi burayı kaç yapsak, set üç yapalım şöyle ya da set beş yapalım. Aynen, tahta olsun direkt. Şimdi şöyle buraları komple şöyle tahtadan yapalım.
Ev gibi hissettirsin burası. Köylüler de çok heyecanlı. O köylüleri korumam gerek. Şimdi şöyle videonun sonunda bütün köylüleri kendime çekeceğim. Kız bebek Sonic'in köylülerini bile kendime çekeceğim. Ve herkes benim alanımda olacak. Böylelikle bir sürü arkadaşım olacak. Ve burada ömür boyu kalabileceğim. Canım da sıkılmayacak. Şimdi buraya çok güzel bir oda yapacağım. Şöyle bilgisayarlarımızı dizelim. Ne tarafa doğru dizelim? Şöyle bilgisayarlarımızı... Nerede bilgisayarlar? Heh, şöyle alalım. Hepsini teker teker alacağım ve dizeceğim. Çok güzel bir alan olacak burada. Laptoplarımızı da alalım. Buraya bir tane alarm da koyalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi şöyle telefonumuz da olsun. Şimdi buraya bir de masa koyacağız. Şöyle table'ımızı alalım. Bir tane tahta table'ımızı şöyle buraya koyalım. Ay bir dakika ya, çok tahta oldu. <laughs> Masamızı değişelim. Masamız beyaz olsun. Beyaz masamızı da şöyle şuraya koyalım. Burada evet köylülerin canı sıkılmayacak. Doğru duydunuz. Burası bilgisayar odası. Güzelce vakit geçireceğiz. Şöyle üç dört tane koyalım bence. Bir buraya, bir buraya, bir tane de buraya. dört tane koyduk. Evet dört tane, şöyle şuraları uzatalım hatta. Evet, çok güzel oldu. Şimdi buraya bir de aşağı inmek için merdiven koymamız gerekiyor. Merdivenimiz de bence merdiven şurada olsun. Aynen, bakın tam merdivenlik yer. Şöyle yapalım, burayı şöyle uzatalım. Evet, burası merdiven yerimiz olacak. Şimdi buraya bir tane merdiven koyalım. Merdivenimiz de şöyle renkli olsun ya da şöyle elmastan olsun. Ha, bakın ay çok güzel durdu. Ha, bayağı güzelmiş. Şurayı da kapatalım. Gördüğünüz gibi burası gizli bir base'imiz. Burada da oyun yerimiz var. Şimdi şuraya masamızı koyduk. Sandalyelerimizi de koyalım. Yeşil olsun, kırmızı olsun, pembe olsun, mavi olsun. Ay Allah gitti. Hatta şöyle kırmızı ve turuncu olsun. Hani bir kola bir fanta tsunamisi var ya. Bir taraf <laughs> kola bir taraf fanta gibi olsun şöyle. Bir tarafa da pembe, bir tarafa da mavi koyalım şöyle. Aynen çok güzel oldu. Şuraya koyalım. Evet şimdi bilgisayarlarımızı dizme vakti. Ay bilgisayarlarımızı unutmuşuz, atmışız ya. Şöyle bir tane buraya monitör koyalım. Bir tane de yanına doğru koyacağım. Klavyemiz de olsun şurada şöyle. Tamam, bir buraya bir de şöyle şuraya koyalım. Başka şundan da koyalım şöyle şu tarafa. Üçlü olsun. Oo, vay be çok iyi oldu. Bir taraf üçlü oldu şöyle. Bir tarafı da şöyle ikili yapalım yine aynı şekilde. Burada da sadece laptop yeri olsun. Bir de şöyle paperlarımızı koyalım. Yani kağıtlarımızı koyalım. Burada da hem ders çalışma alanımız olmuş olacak böylelikle. Hem de güzelce oyun oynama alanımız olacak. Şöyle kitaplık da koyalım hatta buralara. Evet şurası daha çok böyle çalışma alanı olsun. Çalışma alanı ağırlıklı.
Kitaplarımız, defterlerimiz. Şöyle şuraya da şimdi kitaplıklarımızı koyacağım. Kitaplıklarımızı da alalım. Book yazalım. Kitaplıklar da çıksın. Book demek kitap demek bu arada. Bilmiyorsanız artık biliyorsunuz. Şimdi şuraya kitaplıklarımızı şöyle diziyoruz. Bir sürü. Oh, ay çok güzel oldu. Burası baya baya güzel bir alan oldu. Baksanıza arkadaşlar ne güzel. Şöyle kitaplıklarımızı koca koca dizdik buraya böyle. Oh, mükemmel duruyor. Tamam, süper oldu. Şimdi şöyle şuraya araları da kitaplıkları koysak mı? Ya da evet, abartmayalım. Tamam, bakın zaten çok güzel oldu. Şunun üstüne bir tane daha kitaplık koyarsak şöyle. Heh, şimdi tamamen güzel oldu. Şöyle şuraya da belki <laughs> tamam olmamış. Evet, bence çok güzel şık bir yer oldu. Şöyle bakın, burası komple çalışma alanı gibi oldu. Şöyle belki şurayı bir blok daha uzatamıyormuşuz. Yarım blok koyarız o zaman bize. Ya da neyse ya, aynen burası açık kalsın. Niye illa tamamlıyoruz ki? Şöyle sanki buradan birleşiyor gibi yapabiliriz belki. Tamam tamam, yapmayalım. Burası da oldu, bitti. Artık çıkabiliriz. Aa durun, halı koymadık. Buraya güzel bir halı koyalım. Şimdi halımız da hangi renk olsun? Halımız da mavi ya da kırmızı halı olsun. Evet, kırmızı buraya hava katar. Şöyle kırmızı halımızı da koyalım. Bilgisayar alanımız. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Bence var ya, gerçekten ben olsam bu base'de kalırdım. Çünkü gerçekten en güzel base bizimkisi oldu. Hatta şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Buraya ekstra masalar koyacağım şöyle. Burada da yiyecekler olacak, kurabiyeler olacak. Burada canı sıkılanlar, karnı acıkanlar atıştıracak kurabiyelerini yiyecek. Şöyle sütlü kurabiyelerden koyalım şuraya. Bir buraya koyalım, bir şuraya koyalım. Hatta şöyle bütün masalara koyalım. Ee, bu masa birazcık dolu olmuş ama şöyle şuraya koyabiliriz. Tamam, şimdi oldu. Şimdi buraya ekstra ne ekleyebiliriz? Şöyle bir bakalım. Heh, mesela şöyle oyun e, alanları ekleyebiliriz. Buraya bir tane şundan koyalım. Şöyle koyabiliyoruz değil mi? Aynen. Bir tane bundan koyalım. Burada güzel bir oyun yeri olsun. Bir tane de şöyle şuraya koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Tamam, işte şimdi oldu. Bakın çok güzel oldu burası. Şimdi yukarıya çıkalım. Köylüler, aşağı çok güzel bir yer yaptım. Bence kesinlikle bir gidip bakın. Ha? Köylüler? <gasps> Benim köylülerim gitmiş. Bir tane köylüm kalmış. Var ya, bu kesin kız bebek Sonic'in işi. Durun bakalım, onun base'ine geçeceğim şöyle gizlice. Of, bu ne ya? <gasps> İnanmıyorum. Burası komple tsunami sarmış burayı komple. Aa, kız bebek Sonic'ler gitmiş. <laughs> Artık yoklar burada. İnanmıyorum. Kız bebek Sonic'ler adaya veda etmiş. Hemencik şurayı kapatalım şöyle. Yani bu ne demek oluyor? Kız bebek Sonic'ler tsunami'ye yenik düşmüş. Sadece bizim tarafımız kalmış. Köylü sakın dışarıya çıkma, tamam mı? Ben şimdi dışarıda köylü varsa köylüleri toplayıp buraya geliyorum.
Oo, dışarıya bakın. Bütün her yer tsunami. Hey, kimse var mı? Kapı sesleri geliyordu demin ama buralarda bir yerlerde birileri olabilir. Şöyle bütün her yere bakınacağım. Bakalım şu taraflara şöyle gidelim. Köylüler, köylüler gelin. Çok güvenli bir yer yaptım. Eğer dışarıda köylü varsa çabuk buraya gelin köylüler. Bakıyorum, ha şurada bir tane köylü var. Köylü, senin burada ne işin var? Boğulup gideceksin. Gelin bu tarafa doğru gideceğiz. Sakın boğulmadan dikkat edin. Bakın buraları fanta sarmamışken aralardan çıkabilirsiniz. Gel köylü, takip et beni. Uf, buradan nasıl çıkacağız ya? Tsunami baya baya ilerlemiş. Baksanıza arkadaşlar, yürüyemiyoruz bile. Beyzim şu tarafta görünüyor. Evet gelin köylüler. Köylüler durun, Beyzim bu taraftaysa köylüler de buradan geliyor. Evet geliyor, gel köylü gel. Hemen şu tarafa şöyle gireceğiz. Eyvah, boğulacağım arkadaşlar. Çabuk beyzime girmeliyim, boğuluyorum. Olamaz, çabuk çabuk çabuk. Hadi dayanırım dayanırım, boğulmam boğulmam. Tamam dayandım dayandım dayandım. Oh be, geldim valla. Köylü köylü gel. Köylü gelsene ya. Orada ne işin var? Durun bakalım şöyle şuradan çıkalım. Hii, orada birisi daha var. Hey köylü, hayır köylü gidiyor. Olamaz ya. Köylü. Eyvah ya, ben bu köylüleri base'ime nasıl alacağım hiç bilmiyorum. O da ölüyor. Arkadaşlar hayır hayır sen çıkma bari, köylü gel. Oh seni tuttum. Vallahi tuttum. Şuradaki köylüyü de tutabilir miyim? Köylü. Ee, durun arkadaşlar şuradan şöyle. Hop tuttum mu, tutamadım. Köylü. Hayır ya. Köylüyü tutamıyorum. Köylü gitti ya. Bir tane köylü kaldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buldum bütün köylüleri buraya almaya çalışacağım. Neyse yapacak bir şey yok. En azından bir tane arkadaşım var burada. Aa, ikinci köylü de çıkmış. Yaşasın yaşasın. İki tane arkadaşım var. Canım arkadaşlarım, sizler de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi tabii ki de ben kazanmış oldum. Kız bebek Sonic Fanta Tsunami'sine yenik düşmüş oldu. Lütfen like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bir de yanında çıkan videoları tıklarsanız bence onları da izlemenizi öneririm. Çünkü çok eğlenceliler. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.